Söz aldığım 13. maddede aynen şu ifade kullanılıyor. Diyor ki müteahhitlerin sahip olması gereken kriterleri kentsel dönüşüm başkanlıkları belirleyecek. Buradan çıkalım, 10 tane vatandaşa soralım. 10 vatandaş da aynen şunu söyleyecek. Bu kentsel dönüşüm adı altında müteahhitlere verilen ihaleleri kimler alabilir? Çok net söyleyelim. Aynen bu cevabı verecekler. Bir belediye başkanının akrabasıysanız elbette ki bu ihale sizindir. Bir milletvekilinin yakınıysanız iktidardan doğru bu ihale elbette ki sizindir. Fakat sorsanız bu ihale gerçekten de bilime, ilime, her türlü olarak bu işi bilenlere ait midir? Asla ve asla değil. Çok net biliyoruz ki iktidar partisi de bunun böyle olduğunu biliyor ve buna rağmen bu kanun teklifiyle aynen bu yasayı meşru bir zemine koymaya çalışıyor. Yine bir fotoğrafla size bunu açıklamak istiyorum. Bu gördüğünüz fotoğraf Urfa'da bir sel ve deprem yaşandı ve halen Urfa Bahçeli Evler'in girişindeki bu caddedeki bu bina olduğu gibi bu haliyle duruyor. İktidarın AKP vekilleri eminim ki onlar da gezerken bunu görmüşler. Bu görüntü aynen bu şekilde depremin üzerinden bu kadar süre geçmesine rağmen Urfa'daki bina aynen bu halde. Ve neyi bekleniyor? İşte kentsel dönüşüm yasasıyla yürürlüğe girmesiyle oradan bir tane rantını elde edecek ve bunlara teslim edecekler. Bunun bu şekilde olduğuna net bir şekilde eminiz. Yine Urfa bir selle karşı karşıya geldi. Bu görüntü de Urfa'daki selin bir görüntüsü. Ve bu sel neresi biliyor musunuz? Urfa AKP Büyükşehir Belediyesi'nin kendi otoparkı. Ya düşünün ya, kendi inşaatlarını yaparken bile kendi güdümlerindeki kişilere vermişler ki bu ihaleyi, bu selde bu hale gelebilmiş durumda. Ve 300'e yakın araç burada telef oldu. Ve yine belediyenin yapması gereken şey nedir? Net bir şekilde aslında tam tersine bunu denetlemekken kendi binaları bile bu halde işlem görüyor.